Vay yüzbaşı. İşler tersine döndü ha. Sizin elinizde kılıç, bizde modern silahlar. Ama Lee haklıymış biliyor musun yüzbaşı? Dediği kadar manyakmışsın karşıma böyle çıkabildiğine göre. Neyse yüzbaşı. Ben Ebu El Haşim. Emiriniz olarak çok basit bir anlaşmayla geldim. Sen adamlarınla bana teslim oluyorsun. Ben de bu koyu yakmadan bırakıyorum. Nasıl? Çok basit değil mi?
Böyle bir şey olmayacak.
Dediğimi anlamadın galiba yüzbaşı. Eğer teslim olmazsanız bütün köyü yakarım. Tek bir canlı bırakmam.
Böyle bir şey olmayacak.
Bu neyin şovu ha? Neyine güveniyorsun sen yüzbaşı? Elindeki kılıca mı? Ha!
Sen bu köyün çöpüne dahi dokunamazsın. Ve Türk askerini asla teslim alamazsın. O yüzden böyle bir şey olmayacak.
Öyle bir olacak ki şimdi görürsün. Faysal, indirin şu
Atış serbest.
Komutanım, bunlar bizimkiler Tomris Albay gelmiş.
Vay anam vay. Dağdan ecel oldular, akıyorlar be. Allah'ınıza kurban sizi komutanım.
Hadi. Onlar genel temizlik yaparken biz de sürüden dağılanların icabına bakalım. Hadi. Nereye? Gel. Gel, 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 gel. Gel, anlat.
yüzbaşı. Yüzbaşı bak. Bak anlaşabiliriz, tamam mı? Sana para veririm. Çok para veririm. Bırak beni.
Çok adam tanıyorum. Çok büyük adamlar. Hepsinin adını veririm. Size çalışırım. Ne istersen yaparım yüzbaşı.
Ne büyük adamlar tanıyorsunuz be hepiniz. Ben senin gibi şerefsizlerle pazarlık yapmam. Kurtlar itlerle pazarlık yapmaz ulan! Kan emici soysuzlarla, Türkiye diş geçirmeye çalışan sırtlanlarla pazarlık yapılmaz. Kadınları cariye, çocukları köle yapacak şerefsizlerle pazarlık yapılmaz. Sağ ol. Tüm bıraktıkların için.
Çok şükür iyiler komutanım.
Çok şükür Durmuş.
Dikkat!
Rahat, rahat yüzbaşım, rahat. Geçmiş olsun Tim.
Sağ olun komutanım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. İyi direnmişsiniz, helal olsun. Helal olsun size. İyisiniz değil mi yüzbaşım?
İyiyiz komutanım, iyiyiz. Boran biraz yaralı sadece.
Astsubayım.
Bomba gibiyim komutanım.
Güzel. Çok zor bir iş başardınız Tim. Kutluyorum.
Sağ ol.
Gökçe Bey, köylüler neredeler? İyi. Karanlık o kılıç nereden çıktı?
Emanet komutanım, güzel bir emanet.
Ha.
Albayım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hepinize geçmiş olsun.
Gökçe Bey, görev tamamlandı. Buyurun kılıcınız.
Yüzbaşım, o artık sizindir.
Olmaz Gökçe Bey. Bu kılıç 100 yıl önce dedenize buranın mührü olarak verilmiş. Bu bayrak da, bu kılıç da burada olduğu sürece burası Türk yurdu olarak kalacak. Kılıç sizin.
Peki köylerin durumu nasıl?
Birkaç yaralı var komutanım ama onların da durumu iyi.
Bu iyi haber albayım. İyi haber. Büyük bir badireyi kazasız belasız atlattık. Şimdi bu bölgedeki terörist gruplara da iyi bir mesaj olmuştur.
Haklısınız komutanım.
Sizin geri dönüşünüz ne zaman albayım?
Komutanım bizim son bir işimiz vardı da akşam yola çıkarız biz.
Son bir işimiz var derken?
Yarım kalan bir düğünü tamamlayacağız komutanım.
Komutanım, şu gelen mesajı kimin gönderdiğine dair bir tahmininiz var mı?
Yok karanlık ama mesajda bu köy saldırısının bir tuzak olduğunu yazması ve Haşim'in Lee'den bahsetmesi tek bir şey işaret ediyor. Bu saldırı Oğuz Timi'ni buraya çekmek için planlanmış. Lee bölgede olduğunuzu biliyordu ve planlarını buna göre yaptı.
Mesele onun için kişisel bir hal aldı yani. E tabii. Şerefsizin kuyruk acısı da var.
Onu kaçıran kızla ilgili de elimizde hiçbir şey yok. İstihbarat arşivleri, suç kayıtları, bağlantılı olduğu örgütler. Hiçbir şey.
Komutanım, o kız bana Nikon'un istihbaratını verirken Lee'den nefret ettiğini söylemişti. Toplama kampındaki sevdiklerim için savaşıyorum demişti. Yani Lee'yi kaçırması başka bir sebepten olabilir. Daha kişisel bir sebep.
Lee'nin Çin bağlantısını düşünecek olursak doğru bir çıkarım gibi görünüyor.
Yani şu ana kadar yaşadıklarımıza bakarsak da gizliden gizliye bize bir yardım çabası da var gibi. Hatta bu tuzak mesajını bile o göndermiş olabilir.
O da ihtimal dahilinde karanlık. O kızla ilgili her şey şu an tam bir bilmece.
Ohan. Yarım saattir bir kız meselesidir dönüyor kardeş. Komutan kızın adını ağzından düşürmüyor kardeş. Ohan.
Ha?
Kime diyeyim ya ben?
Ne var lan?
Kız diyorum oğlum, kız kız.
Evet oğlum kız ya.
Kardeş senin aklın nerede lan? Yarım saattir laf anlatmaya çalışıyoruz ya sana şurada.
Sana bir şey soracağım.
Heh.
Ankara'ya dönünce anneni ziyarete gideceksin değil mi?
He gideceğim. Merakla kalmıştır kadın.
İyi. Şişt.
Ben de geleyim mi?
Gel tabii oğlum. Anam seni görünce sevinir.
Tabii onu da görürüm.
Onu da görürüm ne demek Ohan? Sen başka kimi göreceksin kardeş?
Yok ya ne? Nasıl?
Ulan bak ben şimdi anladım lan. Bak lan sen. Oğlum sen ne kadar çakal bir adamsın Ohan. <laughs>
Ne çakallığımı gördün? Ne yaptım şimdi oğlum ya? Yok öyle bir şey, sus.
He, hastaneye gelecekmiş de anamı görecekmiş de. He, ben seni anladım oğlum.
Neyi anladın ya? Anneni göreceğim dedim işte.
He, kesin öyledir. Şş, Ayça hemşire mi?
Lan sus oğlum. Ne hemşiresi ya? Yok öyle bir şey, sus.
He. Benden kaçar mı oğlum? Sen şu gözlere bir baksana. Ulan var ya, sen kendini kaptırmışsın oğlum. Bitmiş o iş. Bak ne demişler? Aman ol da deli gönül aman ol. Güzeller içine gel de tamam ol. Ben ölüyorum cenazeme imam ol. Kıl kara zülfüne kurban olduğum. Ya Ohan Bey, böyledir bu işler. Ne diyor adam? Kıl kara zülfüne diyor. Kurban olduğum diyor. Ya.
Yani tam anlamadım ama zülüf mülüf güzelmiş lan.
Değil mi kardeş?
Muhabbet kuşları yine ne oluyor?
Yok bir şey komutanım, intikaldeyiz.
Edin o zaman.
Hemen.
Ne konuşuyor yine bunlar?
Yaşar yine edebiyat parçalıyordu ama tam anlamadım mevzuyu.
İnce iş durumları gibi. Ben de anlamadım.
Komutanım, komutanım şu dürümleri gömmesek mi ya? Vallahi mis gibi koktu ha.
Sorma Boran, ben de zor tutuyorum kendimi.
Sorsanıza komutana. Hadi sorun sorun.
Acıktık lan harbiden. Komutanım.
Dinliyorum astsubayım.
Komutanım, şu dürümleri yesek mi artık? Çocuklar acıkmış.
Yemek molası veremeyiz astsubayım. Geç kalacağız hadi.
Komutanım hızlıca yeriz hemen.
Heh. Vallahi ben de ilk kim teklif edecek onu bekliyordum ha.
Ben de komutanım.
Kavurmalar da bozulmasın değil mi komutanım? Nimettir, ziyan olur.
Tabii tabii.
Peki tamam hadi güvenlik zafiyeti istemiyorum. Herkes kendine uygun bir yer bulsun. 2 dakika. 2 dakika.
Sağ olun komutanım.
Tim 2 dakika yemek molası. Güvenli bir yer bulun kendinize.
Komutanım siz?
Yok Timur, ben sonra yerim kardeşim, sağ ol.
Ah.
Afiyet olsun.
Er geç çıkacaksın yüzbaşı.
Yüzbaşım acele etmemiz lazım. Helikopterler inmek üzeredir. Bir de şu lanet vadiden çıkmamız gerekiyor. Çok açıktayız.
Haklısınız komutanım. Timler, pergelleri açın. Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi toplanıyoruz. Herkes pergelleri açsın. Hadi.
Komutanım, siz bence bunu bir an önce yiyin. Yoksa ben dayanamayıp yiyeceğim bunu.
Astsubayım!
Timur!
Keskin nişancı! Mevzi al! Mevzi al! Çabuk!
Yanlış adres. Ama şimdi... Lanet olsun.
Er geç çıkacaksın yüzbaşı.
Yüzbaşım acele etmemiz lazım. Helikopterler inmek üzeredir bir düşün. Lanet vadiden çıkmamız gerekiyor. Çok açıktayız.
Haklısınız komutanım. Timler, pergelleri açın. Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi toplanıyoruz. Herkes pergelleri açsın. Hadi.
Komutanım, siz bence bunu bir an önce in. Yoksa ben dayanamayıp diyeceğim bunu.
Astsubayım!
Timur!
Keskin nişancı! Mevzi al! Mevzi al! Çabuk!
Yanlış adres. Ama şimdi... Lanet olsun. Lanet olsun.
Timur, iyi misin oğlum? Ha? Timur nefes al. Nefes al oğlum. Dayan. Dayan oğlum. Kızın için dayan. Dayan. Timur, biz demirden yapıldık oğlum. Tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.